İyi günler. İyi günler buyurun. Ee, öncelikle dua rica ediyorum hocamdan ve dinleyenlerden. Allah bana iki can saadeti versin sıkıntılarınız hayret ettiresin inşallah. Amin ah, inşallah. Hocam e, namaz vakitleri ilgili soru soracaktım. Ramazan'da ulaşamadım size. E, i̇ki yıldır fazile takvime göre oruca başladım. E, ama tabii ki bu yani e, yani takvimiyle diğer takvimler arasında fark var hocam. Şimdi ben bunu arkadaşlarım anlattığımda İnandıramıyorum. Ne oluyor bu kadar kişinin orucu öyle yaparsak diye soruyor arkadaşlarım da. Hani çünkü vakit arasında Ramazanda oldukça bir 5-10 dakika fark var. İftarda İmsaklı birazsa çok. Evet. şimdi ben bunu arkadaşlarıma anlatamıyorum da hocam. Bu konuda açık bir detaylı bir bilgi rica ediyorum hocam. Sesinizi kaydedeceğim de eee arkadaşlara ederiz. anlatmak için. Efendim. İlk vakit konusunda. Benim elimde takvim var. Ben ona göre dedi hareket ediyordum iki senedir. Arkadaşlarımı anlatıyorum fakat de dinletemedim dedi. ramazan Şerif'te de size dedi ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. Ee, ramazan Şefte Şerif'te bu konuyu biz defalarca ulaşan dinleyicilerimiz sordular ve bu konu da gündeme geldi defalarca da biz bunu anlattık. Bu yeni değil. Biz senelerdir anlatıyoruz bunu ilk defa olmuyor. Bu sene olmuyor. Mesela ilk defa yeni fark edenler var. O ayrı mesela. Ama bu tegre tefem kuruldu kurulları biz bunu anlatıyoruz. Ee, Türkiye'de namaz vakitleriyle alakalı değişim 1982 senesinde o zamanki Diyanet İşleri Başkanı olan Tayyar Altıkolaş Bey zamanında değişti. Yani bu değişikliği yapan Diyanet İşleri Başkanlarının kendisidir. Herhangi bir kimse değiştirmedi. Bu değişikliğe zaten piyasadaki diğer takvimlerin hepsi öyle bir dertleri olmadığı için Diyanet'i esas aldılar ve takvimlerini ona göre bastılar. E, bu değişikliğe sadece e, Türkiye takvimi ile fazilet takvimi uymadı. 1982'den itibaren yani 82'den, 82'den önce Diyanet'in o zaman kullandığı takvimdeki namaz vakitleri neyse e, Türkiye takvimi, fazilet takvimi bunu yine devam ettirdi. Evet. E, peki değişen ne oldu? Öyle bir ikindi de 5 dakika öne aldı. ...akşamda önce bir oynamaya kalktı... ...baktı ki güneş gözüküyor... ...orada e, hatta iki dakikada... ...üstüne koy Koysun. Evet. ...onun bir yanlışı yok... ...önce olmasın, sonra olsun... E, ...ona Türkiye takviminde uyuyor... ...yani biz seve seve de kabul ederiz onu... ...ona bir itirazımız yok ki... E, ...bizim derdimiz namaz vakti girmeden önce... ...namazın olmayacağı vakit... ...farz çünkü... ...yası namazı mevsimlere göre... ...12 dakikaya kadar farklı... 12 dakikaya kadar farklı. Yani öne çektiler. Evet. Öğle ikindiği beşer dakika, altışer dakika yerine göre. E, ee, da mevsimlere göre değişiyor. Minimum 15 dakikaya kadar da düştüğü de olabiliyor. 12 dakikaya da çıktı olabiliyor. Adam yasıyı ilan ettiler mesela. İşi var demen farzını kıldı çıktı. Yarın ahirette diyecekler ki yasıyı kılmadın. Vakit kıldın. girmedi. Vakit girmeden kıldı çünkü. Bak girmeden kıldı. <laughs> Hele imsakta e, sabah namazının giriş vaktini çektiler. Kaç senedir herkes biliyor Ramazan-ı Şerif'te e, işte Diyanet'in ve ona uyarak hazırlanan takvimlerde imsak yazan vakit sabah ezanları okunuyor. Hiç vatandaş düşünmüyor. Allah Allah sabah ezanı okuyor işte yeme içme burada kesiliyor falan diye. E, şimdi Diyanet burada oynadı. Tabi Diyanet oynayınca başkası durur Başkaları da çıktı bu sefer. Diyanet'in yaptığı da yanlış dedi. Sabah namazının e, giriş vakti değil güneş doğana kadar diyor adam hala diyor ki 45 dakika 50 dakika veyahut da bir saat uzun oruç tutturuyor diyen adamlar da çıktı. E çıkacak tabii ya. ya bunlardan daha da aynı şekilde ileri safhası ya bu kadar uzun aynı şekilde oruç mu olmuş? Öyle şöyle öyle bir aparatif al. Veyahut da belli şeyler yememek hani Hristiyanların Yahudilerin uydurdukları gibi onu uyduracaklardır. Yani oruç ibadetini tamamen ortadan kaldırmak. Evet. Niyet bu. Efendim niyetim bu değil. Şimdi ee, Allah rahmet eylesin benim bir halamın oğlu vardı. İstanbul Tekniği bitirmişti. Mimardı kendisi vefat etti. E, o e, üniversite yıllarındayken biz ilahiyatta o teknik üniversitede okurken bir şey söylemişti de e, işte bir yerde okumuş veya da birisi anlatmış falan da e, o zaman böyle gençlik hareketleri, komünist hareketler falan öğrenci hareketleri çoktu. E, savaşta gafletle ihanet aynı neticeyi doğurur. O bana çok tesir etmiş. Doğru hakikaten. Sonra kitaplarda bakıyorum. Var o bilgi. Sıradan bir bilgi değil. E şimdi hainlik ediyorsun, mevziyi düşmana teslim ediyorsun. Hainsin. Ama mevzide uyumuşun kalmışın o mevzi gene düşmanın eline geçmiş. Netice? Netice gene mevzi düşmanın eline geçmiş. Onun için gafletle hainlik neticede aynı neticeyi doğuruyor. Evet. E şimdi ben bilmiyordum efendim işte yani benim niyetim falan senin niyetin gafletle yapılan ahmakça yapılan bir niyet ve netice itibariyle neyi doğurdu? Ve bu insanların namazının gitmesini, orucun gitmesini doğurdu. Bunu neresi aynı şekilde tevil edilir ki? Değil mi? Suyu mu çıktıydı? 10 dakikayla bu insanlar 18 saat tuttu. 10 dakikayla 15 dakika daha tutmuş olsaydı. Ölür müydü? Ölmezdi. Niye oynadım? Ne maksadın vardı? Ne niyetin vardı? Niye yasıyor 10 dakikacı? Ben beklemişim zaten 10 dakika daha beklerim. Ondan sonra kılarım. Öğleyi 5 dakika daha beklerim. Öyle kılarım. İkinliği 5 dakika daha beklerim. Öyle kılarım. Evet ne derdiği zoruydu. Ne fayda temin etti. E o zaman insan otomatik olarak gerisini düşünüyor. Vakit. Fars, e, farz. Şeydi de oruçta da e, orucun başlayış vakti ve bitiş vakti. Başlayış vakti imsak. E sen imsakla oynadın. Sabah namazının giriş vaktine getirdin. Giriş vaktine getirdin. Dolayısıyla oruç gitti. E şimdi vatandaş bunun niye böyle oldu demiyor bizi sorguluyor. Senelerde mesela Türkiye takvimi, TGRT Niye işte sizin imsak saatleriniz Ramazan-ı Şerif'te böyle? Niye değiştiriyorsunuz? Biz değiştirmiyoruz ki değiştiren Diyanet 1982'de atsın bulsun. hatta şimdi arşivlere girsin internet var 1982 öncesi takvimini bulsun Diyanet'in 1982 takvimi 83'üyle yan yana koysun bakayım nasıl değiştirmiş evet. Kendisi değiştirdi yani değiştiren Türkiye takvimi değil 1982 senesindeki Türkiye ile bugünkü Türkiye takvimi yani 1982 senesindeki 29 e, Temmuz e, özür dilerim 30 Temmuz'la eee 2015'deki 30 Temmuz'un namaz vakitleri aynı ama diyanetin kendi değil. 1982'deki e, Diyanet'teki e, 30 Temmuz'daki namaz vakitleriyle 2015'deki Temmuz 30 Temmuz vakitleri aynı değil. Aslı baksın. O zaman öyleydi şimdi ne böyle? Niye değiştirdin? Niye değiştirdin? Dolayısıyla vatandaş bunu düşünmüyor. Orayı da sorgulamıyor. Orayı da sorgulamıyor. E şimdi. Her sene Diyanet bir açıklama yapıyordu. Bu sene Ramazan-ı girmediler o açıklamaya. Geçen sene bir açıklama yaptılar. Efendim işte şimdi biz değiştirmedik ya bizi aşırı kabul ettiler. Uç. Ondan sonra birisi de aynı şekilde güneş doğana kadar yeme içme bak diyor bunlar aşırı. Biz orta yolu bulduk. Anam be. Sen oyna değiştir ondan sonra da ben orta yolu buldum. Orta yolu buldum. Ben orta yolu buldum. Peki sen bu hesabı mahşer günü mahşer günü bu kadar insanın orucunu aynı şekilde götürdün namazını götürdün. Oraya koyduğun zaman ben orta yolu buldum dediğin zaman orada aa bravo şak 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 aynı şekilde sen büyük, iyi, büyük iş yapmışım deyip sevap mi geçirecekler. Yoksa bu kadar milletin aynı şekilde orucunu namazını ifsad ettiği için meleklerin elinden kurtulabilecek misin bakalım bir? Burada insanlar kandırabilirsin. Kolay insanlar kandırmak. Burada ben seni kandırırım, sen de beni kandırırsın. Biz dinleyicileri kandırabiliriz, onlar da bizi kandırır. Daha doğrusu insan olarak biz birbirimizi kandırırız. Ama ne sen, ne ben, ne dinleyicilerim, ne bir başkası allah Teala kandıramaz. Mahşer gününe, mizana, imanı olan, ahiret gününe imanı olan kimse oturur kara kara düşünür. Ben orada nasıl hesap vereceğim diye. Ha böyle bir düşüncesi yoksa, ahirete inanmıyorsa inanmıyor demektir inanmıyorsa. Ha din işte insanlar böyle şey yapmışlar falan. Din canım işte bize din adamı kılığında falan insanlara aynı şekilde bir şeyler söyleyelim falan. ...3-5 kuruş da burada menfaat denelim. Diye düşünüyorsa zaten bunun ahireti imanı falan yok. Ahirete hesap verme düşüncesi de yok bunun. Öyle olmuş olsaydı, öyle olmuş olsaydı oturup bir düşürürdü bu insanlar namazı gider diye. Vehhabiler de haccı bozuyor orada. Burada sen orucu bozdun, namazı bozdun. Onlar da orada haccı bozuyor. Bir gün önce bir, an, bir gün sonrasını alıyor falan. E, ondan sonra yok e, Kabe'nin etrafına tamir edeceğim diye bir çelik bir halka geçirdin. O Yani üst taraflara çıkarıyorsun. Netice itibariyle o da orada haccı bozuyor. Elde bir şey kalmadı. Namaz gitti, oruç gitti, açtı gitti. O sana zekat meselesinde de tabii canım kağıt parayla da olur, istediğinde olur falan diyorsun. Onu da öyle götürüyorsun. Halbuki kitaplarda açık net bir şekilde İbn Abidin de buyuruyor ki altın ve gümüşün dışında basılan paralara flus denir. Dolayısıyla dolayısıyla ister bunu bakırdan bas, ister alüminyumdan, ister kağıttan bas. Bunlar altın karşılığı ve gümüş karşılığıdır buyuruyor. Allah Teala adalet için yani alışverişte mizanın, terazinin düzgün olması için insanlar arasında o muamelede esas olması için altın ve gümüşü yarattı buyuruyor. E, hem kağıt paraların işte her taraf kullanıyor da falan. Öyle ben yani e, şeyde köy kahvesinde konuşur gibi laf olsun diye söyleme. Laf olsun diye söyleme. Kağıt paraların bir kıymeti yok. O demir paraların da bir kıymeti yok. Ya Batı sen de şahitsin. Bir gün geldim işte radyodaki o gençlere çocuklara dedim. Ben yarın aynı şekilde şey alıyorum ev alıyorum falan para buldum. Hayırlı olsun dediler abi. 200 bin lira param var dedim. Hem de nakit. 200 bin lira param var. Dedim hazır bildiğiniz böyle bir yerde bir kat varsa hemen alacağım. Dediler abi para nerede? Demir paraların üzerine yazıyordu 100 bin lira. i̇ki tane <laughs> 100 bin, bin. lira. <laughs> Çıkardım koydum çocukların önüne. Başladılar gülmeye. O 100 bin lira şimdi 10 kuruş biliyor musun? <laughs> o 100 bin lira hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. O paranın değeri yok. Çünkü tedavülden kalktı. Bir günde geldim. Birisi verdiydi değiştirememişti falan. <laughs> Geldim buraya çocuklar dedim ben milyoner oldum. Oo dediler hocam hayırlı olsun. Dedim istediğiniz kadar ne kadar isterseniz vereyim falan. Dedi nasıl milyoner oldun? Dedim yanımda taşıyor. Hem dedim cebimde. E dediler bu kadar milyonlu para cebinde nasıl çıkardım. Üzerinde 10 milyon yazıyor. 10 milyon TL. <laughs> Türk lirası yazıyor. <laughs> Kağıt ya. Evet. Başladılar <laughs> görüşmeye. O on milyon şimdi on lira biliyor musun? <laughs> Ve on milyonun hiçbir alım değeri yok. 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 Oh, yok abi den kalktı diyor. Ya niye uzattın bunu? Ya kağıdın üzerine on milyon yazmışın, Demirin üzerine yüz bin lira yazmışsın. Bir kıymet ifade etmiyor. Ama ben o on milyon kağıt parçasının üzerindeki on milyonu veyahut da demir parçasının üzerindeki yüz bin yazanı değil de bir çeyrek altın getirseydim. Ha on sene önce, ha yüz sene önce, ha beş yüz sene önce, ha şimdi. Değerinden bir şey kaybeder mi? Hayır. Aynı. Yamyamın eline geçse de aynı. işte Avrupalı'nın eline geçse de aynı. Kızılderen'in eline geçse de aynı. Değişmez o. Altın çünkü. Çünkü Cenab-ı Hak kendisi kıymet vermiş. Onun için de onun için de e, hani zekatı da bu şekilde öldürdüler. E, ha biz anlatıyor senelerdir. Zekat konusunda, haç konusunu da, namaz konusunu da, oruç konusunda, oruçtaki imsak vaktini de, Ramazan şeriflerinden önce de, sonra da hep anlatmaya devam ediyoruz. Ha dinleyen dinler. Dinlemeyen aynı şekilde kendisi bilir. Yarın ahirette Allah-u Teala bize de soracak. Siz biliyordunuz böyle bir imkanınız vardı. Niçin anlatmadınız? Biz anlatıyoruz. Ha dinleyip kabul eden de olur. Dinleyip seven de olur. Bizi hiç ilgilendirmez. Bizi hiç ilgilendirmez. Ee, dolayısıyla efendim e, şu anda e, takvimler içerisinde Türkiye takvimi fazilet takvimi. Yani namaz vakitleri ve imsak konusunda doğru bildiriyorlar. Evet. Öbürleri... yanlış. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Sevgili dinleyiciler, yayınımıza devam ediyoruz. Sorun söyleyelim ikinci bölümüyle sizlerle birlikte. Hocam birinci bölümden soruları vardı dinleyicilerimizin. Buyurun. Şimdi ilk e, sual de, e, hani, dinleyicimiz bir şey söyledi de, onu sık sık dinleyicim. Bu kadar insan ne olacak? E bu kadar kitap yazılıyor, bu kadar da yayın yapılıyor. İnsan ise aynı o da düşünsün. Bizi ne ilgilendirir ki o? Paçasını kurtaran? kurtaracak, kurtaramıyor. Bedelini ödeyecek. Hadi şey ki hiç duymadım etmedi falan. Z bangır bangır senelerden aynı şekilde TGR'de bunu yayınlıyor. Türkiye Gazetesi yayınlıyor. Hakikat kitabını kitaplar hep yayınlıyor. Duymadım bilmedim. Başka ülkede de yaşamıyorsun. yaşamıyorsun. Başka ülkedekiler için de şu anda e, Türkiye e, Türkiye takviminin yayınlamış olduğu namaz vakti kom var. Evet. O var. Ondan sonra hakikat kitabı bir e, internette site sitesi var. Türkçe kitaplar, İngilizce kitaplar, Arapça kitaplar hepsi yayınlanıyor. Hepsi yayınlanıyor. Yani e, Allah Teala rahmet eylesin tam İmhal kitabını hazırlayan Hüseyin Hilmi Efendi e, rahmetullahi aleyh ve sonra işte Emre abiler kendi üzerlerine düşen vazifeyi yaptılar. Bütün aynı şekilde radyosu, televizyonu, gazetesi, takvimiyle beraber hepsini ortaya koydular. Ya ondan sonra ondan sonra sen düşersin. Hani bir söz vardır ya Bahattin Bey kel başa tarak diye. Evet. Yani biraz böyle amiyane halk tabiriyle söylemişler bunu. Söylemişler de e, bir hadis-i şerif var. Aslında hadis-i şeriften mülhemdir. Amirleriniz amellerinizdir. Yani bu insanlar demek ki böyle hani din gayreti falan yok. Canım işte böyle demişler 15 dakika daha fazla iyi veririz ne olacakmış da falanmış bakın. Ha sen böyle istiyorsun. böylesi geliyor sana da aynı şekilde bu talimatı verip gidiyor. sen, evet. sen bilirsin.